Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Hoca. Yine güzel bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar AYT ile ilgili serimizi çekmeye devam ediyoruz. Ve Osmanlı kültür medeniyet videomuzu çekiyoruz. Ve böylelikle Osmanlı tarihi ile ilgili serimizi ne yapıyoruz? Bitiriyoruz. Bundan sonra AYT ile ilgili inkılap tarihi sorularını çekeceğiz. Bakın oynatma listelerinde tarih bilimine giriş, Osmanlı'nın sonuna kadar biz ne yaptık? Sorularımızı çözdük. Orada oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Hatta ben orada şey yazmışım. AYT işte en baştan en sona doğru soru çözümü. Şuraya da ne yapıyorum? Şuraya da bırakıyorum arkadaşlar. Bakabilirsiniz oradan. Diyor ki Osmanlı Devleti'ne ait yukarıdaki hukuk sistemlerinden hangileri Orta Asya hukuk sisteminden etkilendiğini gösterir. Şimdi arkadaşlar Osmanlı Devleti 3 tane ne yapmıştır? Farklı hukuk sistemini kullanmıştır. Bir, şer'i hukuk sistemi İslamiyettir arkadaşlar. İslamiyet'ten gelen hukuk sistemi. Örfi hukuk sistemi eski gelenek ve göreneklerini, eski hukuk sistemini ne yapmıştır? Kullanmıştır. Cemaat hukuku ise arkadaşlar gittiği yerdeki hukuk sistemi kafasına yattıysa onu da kullanmıştır. Genelde bu da gayrimüslimlerin hukuku olur. Bakın zaten bu açıklamadan sizin örfi hukuku almanız lazım. Bu nedir? Eski dediğime göre Orta Asya'dır arkadaşlar. Şeriat olmaz diyebilirsin. Hocam bakın eski Türk devlet, ilk Müslüman Türk devletlerinde de vardı. Ama şeriat İslamiyet de gelmiş. Orta Asya'da da ne yoktu arkadaşlar? İslamiyet yoktu. Onun için cevabımız B seçeneği olacaktır. Diğer bir soruya baktığımda diyor ki Osmanlı Devleti'nin yönetiminde aşağıda yer alan görevlerden hangisinin devşirme kökenli olması beklenmez? Yani diyor ki hangisi diyor? Nedir diyor? İşte Enderun'da yetişmemiştir diyor. Fazla açıklamayacağım bunu çünkü bununla ilgili bir sorumuz daha var. Vezir-i Azam yetişir, nişancı yetişir, defterdar yetişir, Reisül Kütap yetişir. Bunlar genelde arkadaşlar devşirme olurlar. Ama kazasker yetişmez. Kazasker kimdir? Bak ne kazdır ne askerdir. Bu adam kadıdır, kadı. Yani kadıların başıdır, hatta dönemin Milli Eğitim Bakanı'dır. Bu adamın ne olması? Türk olması lazım. Bu adam devşirme olamaz arkadaşlar. Bilmeniz lazım. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki Osmanlı Devleti'nde gibi kurumların hangileri eğitimle ilgili değildir? Medrese adı üzerinde bak DRS ders yapılan yer gider. Enderun az önce zaten biraz değindim. Enderun arkadaşlar devşirmelerin, bakın devşirme kökenlerin eğitildiği yerdir. O gider, tamam mı? Burada da eğitim var. İmaret diyeceksin ki hocam burası imaret aşevidir. Adı yemek nasıl yenilir falan eğitim verilmiyor. Gidiyorsun vuruyorsun. Allah ne verdiyse yiyorsun değil mi? Hani burada ne vardır arkadaşlar? Sosyal devlet anlayışı vardır. Lonca sistemi bu var mı? Var, yok mu? Var arkadaşlar. Olmaz olur mu? Hocam sadece esnaf ve sanatkarlar. Tamam, esnaf ve sanatkarlar birliği de burada arkadaşlar din eğitimi veriliyor. Burada meslek eğitimi veriliyor. Hatta biraz daha zorlarsan bilimsel eğitim dahi ne yapılır? Verilir yani. Meslek eğitimi, hani usta çırak ilişkisi vardı. Hani bir çırak nasıl usta olacaksa orada ne yapıyor? Güzel bir şekilde eğitiliyor. Eğitilirken Dini ilimler de verilerek eğitiliyor. Bu adam yarın bir gün usta olduğunda millete ne yapmasın? Kazık atmasın diye. Yani kim olduğunu, nereden geldiğini unutmasın diye. Onun için lonca sisteminde de vardır. Ama arkadaşlar kimde? İmarette yoktur. Mücerrepname ve Kitab-ı Cerriye adlı eseriyle bilinen Fatih döneminde meşhur tıp alimi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın Ali Kuşçu değildir. Hemen Fatih'i gördünüz mü? Ali Kuşçu'ya atlamayın. Mücerrepname demiş. Mücerrepname Sabuncuoğlu Şerafettin'dir değil mi? Burada arkadaşlar Molla Fenari, Akşemseddin'i bilmen lazım. Fatih Sultan Mehmet'in neleridir? Hocalarıdır. Burada Ali Kuşçu da Fatih Sultan Mehmet döneminde ne yapmıştır? Getirilmiştir. Ayasofya Medresesi'nde baş müderrislik yapmıştır. Aynı zamanda Ali Kuşçu astronomiyle de ne yapmıştır? İlgilenmiştir. İbn Sina Türk İslam devletleridir. Kim değildir? Osmanlı dönemi değildir. Diğer bir sorumuza baktığımızda bu da çok güzel bir soru. Diyor ki Osmanlı Devleti'nde kalemiye sınıfının görevleri arasında aşağıdakilerden hangileri vardır? Az önce dedim ya ben daha fazla açıklama yapamam, bununla ilgili bir sorum var. Yani bununla ilgili sorum da bu. İlk önce neyi bilmen lazım? Kalemiye sınıfını bilmen lazım. Hocam kalemiye sınıfı kimdir? Diyeceksin ki hocam kalemiye sınıfı işte defterdardır hocam, nişancıdır değil mi? Reisül Küttab gibi kurumlardır. Yani bunlar kalemiye sınıfına girirler. Yazışma arkadaşlar bak nişancı da yapmıştır. Dış yazışmaları Reisül Küttab yapmıştır. Zaten Reisül Küttab daha sonra Dışişleri Bakanlığı'na ne olacaktır? Dönüşecektir. Maliye paradır, defterdar bununla ilgilenir. Zaten bunların hepsi birer nedir? Bürokrattır. Yani bürokrasi de bu adamlardan sorulur diyeceksin. Cevap 1, 2, 3'tür. Yani kalemiye sınıfının diğer ismi bürokrasi sınıfıdır. Tamam mı? Bu şekilde bilmen lazım. Diğer bir soruya baktığımızda dikkat et, hemen atlama. Diyor ki Osmanlı Devleti'nde topraklarından hangilerinin toprağı mülkiyeti devlete kullanımı halka aittir diyor. Bak şuraya kadar senden ne istiyor? Miri toprağı istiyor. Bakıyorsun has, paşmaklık, zeamet, bunların üçü de miridir. Devam et. Gelirlerinin bir kısmı da dirlik sahiplerine aittir. Bu sefer soru burada işte ne oluyor? Bak şöyle gidiyor. Burada soru ayrılıyor. Yol ayrımına giriyor. Burada diyor ki bak diyor kardeşim diyor burada hangisi dirlik topraktır? Dirlik topraklarda biz kaça ayırıyoruz? 3'e. Has, zeamet ve tımar. Gelirine göre ayırıyoruz. Çünkü biz memura maaş olarak veriyoruz. Herkese de aynı toprağı veremediğimiz için rütbeye göre veriyoruz. Yani ona göre işte en çok has, daha sonra zeamet, daha sonra tımardır değil mi arkadaşlar? 100 bin ve üstü olan topraklar has topraklardır. 20 bin ve 100 bin akçe arası topraklar diyeceğiz ki hocam nedir? Zeamet topraklarıdır. Paşmaklık toprakları ise arkadaşlar hükümdarın eşlerine, cariyelerine, kızlarına verilen topraklardır. Cevabımız 1 ve 3 olacaktır. Gerçekten bu soruda gönlümü bıraktım diyorum. Bir sonraki soruya gidiyoruz.
Diyor ki yukarıdaki bilginlerin hangilerinin alanı doğru olarak verilmiştir? Ebu Suud Efendi kimdir? Şeyhül İslam'dır. Takiyüddin Mehmet diyeceksin ki Osmanlı Devleti'nde ilk defa rasathaneyi açmıştır. Hocam rasathane nedir? Nasıl nedir? Bileceksin rasathaneyi. Kızdırma beni. Tamam mı? Gözlem evi. Tamam, gözlem evidir arkadaşlar. Naima. Hocam bu kimdir Naima? Mustafa Naima desenize hocam. Mustafa Naima Efendi, Naima tarihi vardır. Osmanlı Devleti'nin ilk resmi nesidir? İlk resmi vakayı nüfistidir. İlk resmi tarihçisidir. Tamam mı? Buradan ne yapacaksın? C seçeneğine geleceksin. Diğer bir soruya bakalım. Diyor ki yukarıdaki mimari eserlerin hangilerinde batı etkisi yoktur? Topkapı Sarayı Fatih Sultan Mehmet döneminde ne yapılmıştır? Yapılmıştır. Kesinlikle bunda batı etkisi yoktur. Sultanahmet Camii. Bakın Sultanahmet Camii. Evet Avrupalılar turistler ne kadar ülkemize gelse, İstanbul'a gelse Sultanahmet Sultanahmet diyorlar. Oradan bir batı etkisine falan gitme. 1. Ahmet döneminde de yapılmıştır. Batı etkisi kesinlikle yoktur. Nuri Osmaniye Camii batı etkisiyle yapılan ilk eser değil. İlk camidir. Batı etkisiyle yapılan ilk eser ben yazmayacağım. Size ipucu olsun. Batı etkisiyle yapılan ilk eser aşağıdakiler yorumlara yazar mısınız arkadaşlar hangisidir diye. Onun için Batı etkisiyle yapılan ilk cami Nuri Osmaniye Camii'dir. Cevabımız 1 ve 2'de nedir arkadaşlar? Mimari hangisi Batı etkisi yoktur diyor ve biz 1 ve 2 şıklara koymamışız. Nasıl koymamışız? Koymamışız işte. 1 ve 2 böyle olsun. Aha da bu A seçeneği olsun. Tamam. Diğer bir soruya bakalım. Bazen oluyor öyle hatalar arkadaşlar. Affola. Kusurumuza bakmayın. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde sosyal yardım kuruluşları arasında yer almaz? Yani hangisi diyor sosyal devlet anlayışı gereği ne yapılmamıştır? İnşa edilmemiştir diyor. Darül Eytam bak YTM nedir bu? Yetimdir arkadaşlar. Yani yetim evleridir. Burada sosyal yardımlaşma dayanışma kurumudur. Gider. Darül Acaze. Bak acaze hani aciz olmak diye bir kelimemiz var. Aciz hani artık kendinden bakamıyor. Yani nedir? Kendinden bakamayan, kendinden aciz olmak vardır misal bizde. Yoksullardır. Yoksullara bakar arkadaşlar. Hilal-i Ahmer bak Hilal Ahmer. Hilal nedir arkadaşlar? Aydır. Ahmer kızıldır. O zaman bu nedir arkadaşlar? Kızılay'dır. Kızılay. Bu da gider. Darül Şafaka. Bakın bu Darül Şafaka yani şefkat evidir bir nevi. Yani ne yapar? Çocuklara eğitim verir ama her çocuğa vermez. Yani babası askerde şehit düşmüş. Yani şehit çocuklarına verir. Bugün bile ne yapıyor arkadaşlar? Etkisini sürdürüyor. Diğerleri de tabii ki de sürdürüyor. Darül Bedai İstanbul Şehir Tiyatrosu'dur. Onun için bu olmaz. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Diğer bir soruya baktığımda diyor ki aşağıdaki seçeneklerin hangisiyle ilgili bir açıklama yapılmamıştır?
Tarlayı boş bırakanlardan alınırdı. Hangisi? Çift bozan mı? Evet. Çift bozan vergisi. Olağanüstü durumlardan alınırdı. Hocam ilk defa 2. Beyazıt döneminde 1509 yılında Kıyameti Suğra adında küçük bir kıyamet, küçük bir yani büyük bir deprem, küçük bir kıyamet olmuştur. Avarız vergisi alınmıştır. Evlilerden alınan vergidir. Bu evlilerden alınan vergi bennat vergisidir. Müslüman çiftçiden alınan ürün vergisidir. Öşürdür arkadaşlar. Bunu da böyle bileceğiz. Mücerret ne olur arkadaşlar? Mücerret boşta kalır. Arkadaşlar umarım işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Tarihle kalın.